Merhabalar, ben Deniz Doçent Doktor Murat Doğan, Kulak Burun Boğaz hekimiyim. YouTube kanalımızdaki bu ilk videomuzda sizlere kulak burun boğaz hekimlerinin ana konuları, ilgilendiği konular, yaptığı müdahaleler veya ameliyatlar, onlarla ilgili kısa bir bilgi vererek başlamak istiyorum. Kulak burun boğaz hekimleri tabii ki adı üstünde iki tane kulağımız, iki tane burun dediğimiz ve boğazımız ve hatta boynumuz olmak üzere boynun yukarısındaki geniş bir alanla ilgileniyoruz. Bunun dışında ek olarak tabii ki şahsım adına ilgimi çeken ses hastalıkları, konuşma hastalıkları ve yutma bozuklukları. Bunun yanında yüz estetiği, fasiyal estetik dediğimiz ve tabii ki daha sıra dışı bir konu olarak da yutma egzersizleri, nefes koçluğu ve sağlıklı yaşam için yutma programları ile ilgili konu başlıklarıyla da şahsen ilgileniyorum. Bununla ilgili gelen sorulardan tabii ki hastalarımızdan en çok duyduğum soruların başında tabii ki çocuklar için özellikle olan geniz eti problemleri. Geniz eti aslında vücudumuzun bir organı, bir yapısı, bir dokusu. Sonradan oluşmuş bir şey değil veya olmaması gereken bir şey değil. Çocuklarda özellikle doğum anından itibaren geniz eti lenfoid doku dediğimiz vücudun savunma sistemi ile alakalı bir doku. Yani vücuda asker üreten bir doku. Sadece geniz eti yok boğazımızda vücuda asker üreten dokular arasında bademcikler, dil kökü ve dudağımızın iç kısımdan itibaren başlayan milyonlarca küçük lenfoid dokuyla vücudumuza asker üretir. Geniz eti ve bademcik bunların başında gelen vücudun savunma sistemi üreticisi tabii ki çocukluk çağında. Belli bir zaman içerisinde çocukluk çağındaki bu geniz etleri küçülmeye başlar. Sonra bir tekrar artış yaparlar ve 8 ila 12 yaş civarında da kabaca kaybolup giderler. Peki hocam 8-12 yaşındaki çocuklarda bu geniz eti kaybolacaksa neden ameliyat ediyoruz? Bırakalım kaybolsun. Öyle değil. Tabii ki bu geniz etleri çocuklarda özellikle gece uykularında nefes kesilmelerine neden olacak kadar büyükse, burundan nefes alımını tamamen kapattığı için çocuklarda yemek yeme bozukluğu, uyku bozukluğu, özellikle de derin uykuya geçme problemleri neden oluyorsa ve tabii ki en önemlisi çocuklarda işitme kaybı yapacak kadar sıvı birikimi, seröz otit veya mukoid otit dediğimiz kulak içerisindeki sıvı birikimine ve kıvamlanmasına bağlı bu birikimin işitme kayıpları oluyorsa geniz etinin basit bir müdahaleyle düzelebileceği bir aşamadan ileride çocukta işitme kaybının ve üstüne binen konuşma bozukluğunun tedavisinin daha zor ve daha uzun bir süreci içereceğini düşünerek biz çocukluk çağında geniz etini alıyoruz.